Merhaba arkadaşlar, ben Selin, 30 abone Facecam çekiyorum. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Salih gelmiyor. O Bulut 7'de bir sorun oldu. Ben de Bulut 4'ü yükleyemedim. Oha lan, nereye geldim? İsyan. Parkurun içine ettik. Evet, doğru galiba. <laughs> Heh, buradan mı? Buradan gidiyorduk. Arkadaşlar annemler gezmeye gittiği için Allah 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 Allah. Devam edeceğiz. Arkadaşlar Creating'de oynayacağım. Diğer türlü risk artıyor ama merak etmeyin yani. Hile falan yapmayacağım. Evet, şimdi. Ups. Maalesef hepsi gittiği için orayı direkt geçiyoruz arkadaşlar. Bir dakika ya. Bir saniye, devam var mı? Yok, buradan çıkıyoruz. Ha. Evet arkadaşlar. Allah. Kaldığımız yerden. Yuh abi ya. Bir bok atlayamıyor. Bir dakika. Evet, şimdi buraya geçmemi istiyorlar. Buraya. Buraya ne diyor, bir saniye. You got, buradan aşağı ineceğiz galiba. Oo, harika. Bu parkur çok hoşuma gitti yani. Bir dakika lan. Evet.
Boşver. Evet şimdi. Ha, pardon. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan pardon. Arkadaşlar ama ben merdiveni hiç yapamıyorum. Yani bunu da istediğiniz kadar bana kızabilir. Çünkü merdivende berbat. Ben de merdiven diye bir şey yok. Dur, en başı bu mu? Evet bu. Ana kalp yapmış. Yani normalde daha kısa bir parkur seçebilirdim arkadaşlar ama yani adı üstünde facacam. Oraya çıkamadım. Buradaydı. Ops, yine merdiven. Merdiveni geçemiyorum. Ha pardon. Orada bir yere değişiklik mi yapacağız? Sanırım oradan buraya geçeceğiz. Pek fazla bilmiyorum. Yani tek kare olan bu var. Sonra bu var. Daha sonra bu. Sorry. Ups. Ya. Arkadaşlar isterse bir saat olsun, umurumda değil. Neyse oraya geçtik varsayalım. Yani hızlı bir şekilde de geçmek istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Oha. Ortaya bu çıktı. <laughs> Ya bir insan merdiven koyar ya. Ne diyor? You get to Şimdi orange'mış. Muhtemelen bizi buraya atacak. Ondan sonrası da bu arkadaşlar. Level 11. Daha 5 dakika mı olmuş lan? Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yarım saat sürebilir. Haberiniz olsun. Çünkü facacağım.
Oradan mı geçeceğim lan? Pek buradan geçeceğim gibi durmuyor. Aynen. Şimdi buraya geç. Haydi. Yok yok yok. Burada var. Ve burada var. Ha pardon. Buradan buraya geçeceğiz. Evet, başlangıcı bu. Bir şey söyleyeceğim ya. Nereden başlıyor la bu? He, onun içinden başlıyor, pardon. <laughs> Biz gidiyoruz, sondan başlıyoruz. Ups, labirent. Miş. Neyse, 11'i de geçtik. Şimdi canım oraya gitmek istiyor. Ups, Allah Allah. Düştüğün an direkt su seni götürüyor. Evet, oraya <laughs> es geç. Arkadaşlar çok eğleniyorum bu arada. Ya abi yok. <laughs> Yemin billah. Berbat. Hop. Divan var mı lan? Parkurun sonu galiba. Yok, bir de bu var. Ay çok güzel la bura. Bu arada arkadaşlar başlarındakini de göstereyim. Onu çekerken 15 dakika olmuştu hatta. Ama maalesef evet. What?
Kısacası buradan geçtim mi buraya geliyor. Ve parkur burada devam ediyor. Dünyanın en uzun parkuru. Oha. İkincide kaldım. Lan. Ne diyor? You get magenta. Bu magentaymış. Şimdi yapmadığımızı arıyor. Oo, biz buradakilerin hiçbirini yapmadık. Baştan itibaren. <laughs> Oha, yapmadığımız dünyanın yeri var arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi biz bunu yaptık. Sonra odun kesme. Orada maalesef pek bir şey yok. Ağacın üstüne çıkıyoruz diye. Ya ince cam. Hayır. Oha. Oha. Lan. Bugün bana harbi bir şeyler oldu. Ben bu kadar iyi oynamaz mı? Nazar değdirdim. Bunlar da zaten yukarı çıkıyor. Ne diyor? Gri bu. Aman. Gri yün. Evet. Aşağı kadar inecek miyiz? Yok, burayı biliyorum aynen. Buradan buraya geçelim. Yok lan bizden. Evet, bir nerede? Bir. Evet. Ana ağaç. <laughs> Yünden ağaçlar. Bunun peluşu olsa bende var ya. Hayır. Allah. Pardon arkadaşlar. Bakalım tepede ne var? You get the wool. Lime wool ne diyor bu ya? Sarı mı diyor, ne diyor? Arkadaşlar galiba parkur olarak sondan başlamalıyız. Ya bunların hepsi baştan sona diğerlerine doğru atıyor. Hepsinde bildiğin diğerlerinin hepsinin parkur olarak var arkadaşlar. Pek bir değişiklik yok. Burada kaldım. Ha, güzel mi? Sıkıcı değil.
Tabii siz Survival'da oynayabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Baksana şuradan düştüğünü düşünsene var ya. Zaten eminim ki hiçbir insan bu parkuru sonuna kadar hiç yanmadan oyunu yapamaz yani. İmkansız. You get the brown wool. Kahverengi wool diyor. Yalnız buradan nereye gideceğiz? Bul, buradan nereye gideceğiz? Woo! Oha lan. Hemen daldım, ortaya ne çıktı? <laughs> Magma taşını patlatıyoruz. Pardon. Bir düşmeye geberiyoruz. Oha, ateşin içinde gidiyoruz lan. Pardon, ateş. Pardon arkadaşlar, evet. Şimdi ne yapacağız lan? Magmanın içine girdik. Şimdi ağacı oynadık, kar oynadık, bunu oynadık, bunu oynadık. Şimdi bakıyorum, bu tamam, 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 bu zaten değil. Bu tamam. Bu tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam. Bu videosunu çekmedim lan. Ama dur lan, uyuyalım harbi. Bunu en başından oynayalım. En gıcık olduğum yer buraydı zaten. Var ya, ah Salih. Senin hilene başlayacağım. Facecam'da hile yok diyor. Arkadaşlar Facecam dediğime bakmayın. 30 aboneye özel Facecam diyelim. <laughs> 30 aboneye özel parkur diyelim. Vlog yapar mıyız onu işte bilmiyorum. Şu an survival'da olsa bitmiştim. Bazen biz bunun kökünden kesiyorduk kaktüsü.
Orada delikten de bir şey çıkacak. Orayı da göstereceğim. Kaç dakika olmuş? 16 dakika. Hemen hemen 20 dakikalık bir. Arkadaşlar 50 abone özel çekmeyeceğim yani 30 abone özel. Hedefleri de falan yapacağız işte video altına kanalda kaç kişi çalıştığımızı. O tarz kalın bir başlık yapıp kopyalayacağım. Her videonun altına yapacağım arkadaşlar ama maalesef şimdi olmuyor o iş. He pardon, biz bunu yapmadık. Yuh lan. Ops, yavaş yavaş yavaş. Lan. Aha da geldim. Bu ne lan? Light blue ne? Işık blue muydu ne? Garip bir şey. Neon mu diyorlar? Neon'un bir adı light blue mu lan? Neyse bunları da bitirdik. O zaman biz bu parkuru bitirdik mi? Ver bir bakalım. Arkadaşlar bir odun parkurunu yapmadık. Onu da şimdi gözünüzün önünde yapacağım. Hatta biz odunları <laughs> kestik. Biz onları parkur diye bilmiyorduk maalesef. Evet, bu tarafta. Allah! Oha!